Evet, değerli ahşap severlerimiz, Kılıç Ahşap esenlikler diler. Yine yeni bir ürün, yeni bir siparişler sizlerleyiz. Öncelikle ürün hakkında genel bir bilgi vermek istiyorum. Çanakkale'den gelen bir siparişimiz, e, bizden katlanır sedir, aynı zamanda yatak olabilecek bir ürün istediler. Bu ürünün e, mekanik yapısını inceledikten sonra hem demonte olarak nasıl gönderebiliriz, aynı zamanda müşterimiz orada montajını en kolay şekilde nasıl yapabilir, bunlara da dikkat ederekten bir çalışma yaptık. Ee, özel olarak ürünümüzde ağaç olarak sedir ağacını kullandık. Bu sedir ağacını tercih ettikten sonra muhabbet arasında altı bin yıl önce de değerli yapılarda sedir ağacının, Toroslarda bulunan sedir ağacının kullanıldığı bilgisine yer verildi. Bu beni çok memnun etti, mutlu etti. Sedir ağacını çalışırken de çok mutlu oluyoruz. Zevk alarak yapıyoruz ve yaptığımız işlerde de çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Ee, Çanakkale'ye gidecek olan bu ürünümüz iki metre uzunluğunda, yani sağdan sola iki metre genişliğinde, ee, oturum yeri bank şeklinde, sedir şeklinde olduğunda da kırk dokuz santim olacak şekilde, yine yüksekliğine baktığımızda kırk beş santim olacak şekilde bir e, yapıya sahip. Burada yapmış olduğumuz ürünün montajı çok kolay. E, yapımı da çok kolay. Aralara biz ölçülerimizi denk getirebilmek için burada bir taslak hazırladık. Bunları birleştirdiğimizde, bu şekilde birleştirdiğimizde, e, bu hem kol dayama aynı zamanda ayak olacak olan halkalarımızı getirdiğimizde tam sıfıra sıfır bir ölçü oluyor. Ee, bu şekilde bir hal alıyor. Bunları montajı yapıldığında aynı zamanda alta gelen yerler ayak olacak, üste gelen yerler kol dayama olacak. Şu görmüş olduğumuz tahtalarımız da yirmi bir santime iki metre boyunda yine toplamda sırt dayama olacak. Bunlar montajı yapılırken hafif açıyla, yani bu beş ondaki kısma şu şekilde gelerek montajı yapıldığında, tam şöyle değil, bu şekilde yapıldığında bir, e, oturan bir insanın rahatlıkla yaslandığında keyif alabileceği bir pozisyon ortaya koyuyor.
Kılıç Ahşap C N C lazer marka farkıyla en iyisini yapabilmeyi, en güzelini müşterilerimize sunabilmeyi amaç edindik. Sizler için çalışmalarımız devam edecek. En güzel günler, mutlu günler sizlerin olsun diyoruz. Kılıç Ahşap C N C lazer marka farkıyla.